Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dans yapacağız.
Evet. İki tane dans göstereceğim.
Evet, hemen
Şimdi bir videomuzda burada amcam, amcalarımız vardı, abilerimiz vardı. Ondan dolayı yapamadık danslarımızı, ondan dolayı şimdi göstereceğiz size danslarımızı. Ee, o zaman tam
üç, iki, bir. Çok saçmaya benzedi ama.
devam devam.
Aa, devam mı?
Evet. <laughs> O zaman bir daha yapacağız artık.
Evet. İki tane mi yapalım?
Şimdi kolay dans. Siz de deneyebilirsiniz.
Bir tane yapalım ya. Bir tane.
Bir tane.
Üç, iki, bir. Bir, iki, üç.
Üç, bir,
Bir, iki, üç.
bu kadar.
Bitti.
Bitti. Çok kolay bir danstı bu.
Evet, şimdi de başka bir dans yapıyoruz.
Biz bunu TikTok'ta denedik. Ve şimdi de sizlerle deneyeceğiz.
Evet. Hemen. Üç, iki, bir.
Çok zor.
<laughs>
Parmaklarınız acıyabilir. Ama bunu ayakkabıyla yapın.
Evet.
Parmaklarınız acır yoksa. Zaten aa, çatıda kedi var.
Hani?
<laughs> Ya tamam gitti. Evet. Şimdi bir tane daha size TikTok danslarını göstereceğim. Gel Azel.
Gel.
Gel. Elindeki şey ne? Şimdi bu dans biliyor musun?
Evet.
Ha. Şimdi size dans göstereceğiz.
Üç, iki, bir.
<laughs>
Ben hep sonlarında böyle yapıyorum. <laughs> Böyle yapmıyorum. <laughs> Tamam tamam gel.
Tamam, şimdi ne gösterelim? Hiç kuvvet. <laughs> Hadi bakın. Bir tane daha göstereceğiz şimdi size.
Hangi dans?
Hiç.
Onu o kadar da bilmiyorum. Hadi. Ama o kadar da bilmiyorum.
Şimdi göstereceğiz. Biliyorsan bana bak.
Hı.
Şimdi. Hiç kuvvet kuvvet.
Koy koy.
<laughs>
<laughs> Ne? Onu bilmiyorum.
O ne ya?
<laughs>
Bu yapamıyor şunu ya. Aa, bunu yapıyorlar ya. Hiç yapamıyor bu.
İşte şöyle mi? Şöyle mi?
Hadi. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.
Hazır Belediyesi.